Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün pazar. Yürüyorum. Video başında da gördüğünüz üzere Almanya'ya geldikten sonra yapmanız gereken ilk ve belki de en önemli şeyden bahsedeceğim. Evet, Anmeldung yapmanız gerekiyor vesaire vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz. Şöyle biraz sonbahar güzelliklerini de göstererek. Video zaten çok uzun olmayacak. Ben belki uzatabilirim biraz <laughs> boş muhabbetimle. O da artık YouTube kuralları gereği yani biraz belli bir uzunlukta olması gerekiyor. Neyse. Evet arkadaşlar, Almanya'ya 81A veya diğer prosedürler üzerinden geldiğiniz zaman, yani çalışmak üzerine geldiğiniz zaman, aile birleşimi de kapsıyor mu bilmiyorum ama yani genel konuşuyorum. İşte Almanya'ya geldiğiniz zaman havaalanında pasaportunuza malum bir damga vuruluyor. Bu damganın fotoğrafını alıyorsunuz arkadaşlar. Yabancılar Dairesi'ne, bulunduğunuz bölgenin Yabancılar Dairesi'ne bulunduğunuz bölgenin Yabancılar Dairesi'nin mail adresini internetten öğreniyorsunuz. Bu havaalanında size pasaportunuza basılan damganın fotoğrafı. Evet, amma gürültü yaptım. Bu pasaportunuza havaalanında basılan damganın fotoğrafını, vizenizin görüntüsünü ve pasaportunuzun bilgilerinin olduğu, bu sizin fotoğrafınızı ve fotoğraf ve diğer kısımlarınız, diğer bilgilerinizin olduğu kısmı, bu üçünü, damga, vize ve pasaport bilgi sayfasının fotoğrafını alıyorsunuz. Yabancılar Dairesi'nin ilgili mail adresine ek olarak koyuyorsunuz. Mailde diyorsunuz ki işte ben şu şu şahıs, ekte gördüğünüz belgeleri tarafınıza sunuyorum ve Almanya'ya giriş tarihimin şu şu tarih olarak kayıtlarınıza geçirilmesini talep ediyorum şeklinde yapay zekaya resmi Almanca bir mail yazdırın arkadaşlar. Ve bunu Yabancılar Dairesi'ne gönderin. Bu çok önemli. Daha sonra başvuru yapacağınız ehliyettir vesairedir, hepsi buna takılıyor. Burada bir bildirim yapılmadığı zaman işlemleriniz hiçbir şekilde yürümüyor. Biz bunu işveren bildiriyor sanıyorduk. İşveren de bildirmemiş. İşte ben mail attığım zaman hemen olumlu cevap almıştım. Tamam, güncellenmiştir falan. Yani biz bayağı bir geç mail atmış olduk.
Bunu nerede fark ettik? Ehliyet dönüşümünde. Bildiğiniz üzere ben B, C ve CE ehliyetlerini burada tekrar sıfırdan alıyorum. Bunu almam için de Führerscheinstelle diye bir yer var. Oraya başvuru yapıyorsun. İşte oradan bana işte dediler ki Almanya'ya giriş tarihiniz Yabancılar Dairesi'ne bildirilmediği için oradan onay bekliyoruz. Yani oradan onay gelmediği için işleminizi yapamıyoruz. Yani işte insan şaşırıyor. 3 aydır buradasın. İnsan şaşırıyor işte 3 aydır buradasın. Nasıl bildirimim yapılmamış ama yapmamışlar yani. Bunun üzerine ben de mail atınca tamam güncelledik. Kayıtlarımızı da güncelledik şeklinde bildirim aldık. Bildirim aldım. Daha sonra Führerscheinstelle'ye de yazdım ya, dedim bakın işte alın size pasaportumdaki giriş damgası, ben Almanya'ya bu tarihte girdim falan filan, lütfen işlemlerimi hızlandırın, çok vaktim kalmadı. Hani bizim ehliyet süremiz sınırlı olduğu için. O da sağ olsun hani tamam damganı gördüm, işlemini başlatıyorum gibi bir cevap vermişti. Yani iki kurumdan da aynı anda olumlu cevap almıştım. Biraz rampa çıkıyorum, yoruldum. <laughs> Yani hem Yabancılar Dairesi'ne mail attım, hem Führerscheinstelle mail atmıştım. Bakın işte damgam burada falan, vizem burada, pasaportum burada. O şekilde işlemimi kısmen hızlandırabilmiştim. Yani buradan şu sonucu çıkarıyorum. Almanya'ya girdiğiniz anda hemen giriş tarihinizin tescilini yaptırın arkadaşlar. Ehliyet bile alamazsınız. Hani işbaşı yapabilirsiniz. Sigorta girişiniz yapılır. Ama ehliyet dahi alamazsınız. Çünkü resmi olarak Almanya'da olduğunuzu Yabancılar Dairesi bilmiyor. Yani bilmiyormuş. Şaşırtıcı ama başıma geldiği için biliyorum. Bunlar hep tecrübedir. Başkaları parayla anlatır. Ben bedavaya anlatıyorum. Bunun karşılığında ne yapacağınızı da biliyorsunuz arkadaşlar. Söylettirmeyin her defasında. Evet. Başka bahsedeceğimiz bir şey var mı? 5 dakika oldu. Hava soğuk. Pazar günü. Her taraf kapalı. Ben de can sıkıntısına çıktım, yürüyorum işte. Dün bayağı yağmur yağdı. Çin'den siparişim vardı. Birkaç ıvır zıvır almıştım. Onu eve getirmemişler. Ha, bunu da belirteyim. Burada kargolar Türkiye'den daha beter. Mesela bir paketim vardı. Şu motor geçsin de.
Bu da gitmiyor ama ses çıkarıyor. 50'lik motor neyse. Bir kargom vardı. 2 gün dolaşımda gezdi. En son uygulamadan takip ediyorum. Çok yakın gelmiş bizim eve. İndim baktım çekmiş sağda oturuyor arabanın içinde. Tıkladım dedim benim paketim var. İsim ne falan dedi. Söyledim, arabanın içinde çıkardı verdi. Ondan sonra ben gittim eve. Tekrar dışarıya çıktım. Hala arabanın içinde oturuyor orada. Millet paket bekliyor ama işte nasıl çalışıyorlar bilmiyorum. Yani Türkiye'den daha kötü bir kargo süreci var gibi bir şey yani öyle maalesef. Bunu da araya sıkıştırayım ki videoyu biraz uzatayım. <laughs> Çok kısa olmasın. Başka diyecek bir şey var mı? Şu an için yok işte. Yabancılar Dairesi'ne bildirimden bahsettik. Anmeldung'u zaten biliyorsunuz. Geldiğinizde hemen bir 10 gün içinde, 14 gün içinde neyse yer bulup Anmeldung yapmanız lazım. Ev bulmak da ayrı bir sıkıntı zaten, neyse. Sanırım bu kadar yeterli. 7 dakika 38 saniye falan olmuş. Ben böyle yürüyorum. Yolum uzun. 2,5 kilometre gidiş, 2,5 kilometre geliş, işte 5 kilometre falan bugün yürüyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki canlı yayınlarda veya videolarda görüşmek üzere. Yorum, beğeni ve hype puanlarınız önemli. Videoya hype puanlarınızla da destek olabiliyorsunuz. Haftada 3 kere hakkınız var. Abone olursanız güzel olur. Abonelik ücretsiz biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.